İnci Hanım gel, hoş geldin. Pis, pis, pis. Ne yapıyorsun orada, el mi çıkartmaya çalışıyorsun?
Geldi aşkım geldi. Valla.
Hoş geldin İnci.
Yukarıda bırakalım.
Yukarı bırakalım.
Evet.
Nasıl susamış? Dile bak. <laughs> Nasıl içiyor baksana. Beğendin mi? Orası senin yerin olsun artık. Güzel mi orası? Merhaba. Pis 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 pis. Ne oldu? Kedi kokusu mu aldın orada?
Yeri yapıyor şu an.
Yer yapıyor, yatacak.